Ah, of, ay, ama, oy, oh, vah patim, güzel patim, neler geldi başıma böyle. Ah, bu hallere düşecek tilki miydim ben? Ay, au, çok canım acıyor, çok. Ah, ah dostum, sen burada mıydın? Çok bekletmedim umarım. Başıma neler geldi bir bilsen. Akşamüstü şöyle bir yürüyüşe çıkmıştım ki bir ağaç kovuğu dikkatimi çekti. E ben de araştırmacı bir tilki olduğum için merak ettim tabii. Bu gördüğün zavallı patimi daldırdım kovuğun içine. Aman Allah'ım, daldırmaz olaydım. Meğerse arılar kovan yapmış oraya dostum. Aslında hiç düşmanca bir niyetim yoktu ama bilemediler tabii. Soktular patimi dostum, soktular patimi. Çok canım acıdı dostum, çok. Hemen bir sağlık ocağına koştum. Oradaki hemşireler de sağ olsun arının iğnesini çıkardılar. Patime ilaç sürdüler, sonra da sarıp sarmaladılar. Bana çok iyi davrandılar dostum. Demek ki neymiş? Meraklı olmak iyi tabii. Ama öyle her kovuğu da bilip bilmeden kurcalamamak lazımmış. Neyse dostum, öğrenmenin yaşı yok. Ben de bu yaşımda bunu öğrendim işte. Şimdi gelelim asıl meselemize. Asıl meselemizin ne olduğunu biliyorsun. Ben ipuçlarını vereceğim. Sen de onları takip edip gizli sandıkları bulacaksın. Sonra ne mi olacak? En hızlı tilki benden bir internet bilgisayarı kazanacak. Bu haftaki oyunumuzun konusunu merak ediyor musun? Bunu öğrenmek için biraz sabırlı olman lazım. Çünkü önce günün şifresini vereceğim. Al kalemi eline, şifreyi hemen not et dostum. dört bin dokuz yüz otuz yedi. Şimdi sıra geldi merakla beklediğin ipucuna. Bakalım bu haftaki konumuz hoşuna gidecek mi? Bu ipucu seni bin sekiz yüzlü yılların ortalarına götürecek. O yıllarda Osmanlı Devleti Rusya İmparatorluğu ile savaş halinde. İngiltere gibi kimi Batı devletleri de Osmanlı safında Rusya ile savaşıyor. Kafkaslar, Kırım Yarımadası ve Tuna kıyılarındaki cephelerde süren kanlı çatışmalar geride birçok ölü ve yaralı bırakarak devam ediyor. Diğer yandan modern hemşireliğin kurucusu olarak bilinen bir hemşire İstanbul'da Selimiye Kışlası'nda bu savaşta yaralanan askerlerin tedavisi için çabalıyor.
Bugünkü sandığa ulaşmak için hemşirelik alanında dünya tarihine adını yazdıran bu fedakar hemşirenin hangi şehirde doğduğunu bulmalısın. Oraya ulaştığında üç sandık çıkacak karşına. Yola devam etmek istiyorsan doğru sandığı bul ve içindeki bilmecenin cevabını bana yolla. İşte haftanın ilk ipucu. Ne yapman gerektiğini artık çok iyi biliyorsun. Hemen w w w nokta t r t çocuk nokta com ya da w w w nokta tilki takipte nokta com adresine gir. Haritadaki doğru sandığı bul ve bilmecenin cevabını bana yolla. Acele et dostum. Tik tak, tik tak, tik tak. Zaman çok hızlı geçiyor. E ben de bu arada arılarla ilgili biraz bilgi edineyim. Yarın görüşürüz.